Merhaba, iyi günler. Ben Profesör Doktor Murat Kayalar, EMOT Hastanesi'nde yaklaşık yirmi altı yıldır ortopedi uzmanı olarak görev yapıyorum. Bugün donuk omuzdan bahsetmek istiyorum. Donuk omuz özellikle kolumuzu internal ve eksternal rotasyon hareketleri yaptığımız sırasında kendini belli eden bir rahatsızlıktır. Böyle bir kısıtlılık yaşayan hasta genellikle gündelik yaşam aktivitelerinde başlangıçta bir ağrı ile karşı karşıya kalabilir. Çok ağrılı olduğu zaman hasta bunu anlamlandıramadığı için hemen doktora gelir. Genellikle kırk elli yaş bayan hastalarda bunu sıklıkla görüyoruz. Şeker hastalarında, tiroid hastalıklarında eşlik eden bir durum olarak karşımıza gelebiliyor. Mesela M R çekeriz ya da başka altta yatan bir patolojik durum var mı diye araştırırız. Çünkü bunun da temel sebebi donuk omuzlu hastalarda ameliyat düşünmememizdir. Çünkü sert, bu kadar hareketleri kısıtlı bir omuzda hemen ameliyat yoluna gidilmez. Bu zaten büyük oranda fizik tedavi, bir takım intraartiküler eklem içi kortizon enjeksiyonları ile büyük oranda düzelen bir durumdur. O yüzden donuk omuzun tedavisi çok nadiren artroskopik gevşetme ameliyatlarına gider. O zaman da e, eklem kamera eşliğinde girilerek eklemde eklem kapsül gevşetmeleri dediğimiz ameliyatlar yapılarak gevşetilmiş olur. Eğer gündelik yaşamda omuz hareketleriniz giderek e, kısıtlandığını hissediyorsanız ya da ağrılı bir hale geldi ve hiçbir sebep yok, bir travma yoksa mutlaka bir doktora görünmenizi tavsiye ederim. Mutlu günler dilerim.